Çok tatlısın sen. Sen çok tatlısın ama. Çok güzelsin sen. Masmavi gözlerin var senin maşallah. Gitme gitme bak çok tatlısın sen. Ay çok güzelsin sen maşallah sana. Ne güzel gözlerin var maviş maviş. Oy seni verene kurban olurum maşallah sana. Sana kırk bir kere maşallah. Gel gel gel. Gel pis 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 pis. Gel pisi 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 pisi. Gel pisi pisi. Sen çok şekersin. Sen çok tatlısın. Maşallah sana maşallah maşallah. Maşallah sana kırk bir kere maşallah. Oy ne güzel yaratmış seni Rabbim. Maviş maviş ne güzel de gözlerin var maşallah sana. Pis, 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 pis. Ama bana bak. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Ay ne güzel gözlerin var. Pis, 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 pis. Çok güzelsin sen. Ama çok şekersin sen ya. Senin ismin ne olsun? Tarçın. Ay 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 sen oyunlar mı yapıyorsun bana? Sen bana oyunlar mı yapıyorsun? Ay sen çok güzelsin. Sen çok güzelsin. Senin ismin ne olsun? Senin ismin ne olsun bakalım? Tarçın mı olsun acaba? Karamel. Karamel mi olsun, tarçın mı? Hangisi? Maviş. Maviş olsun. Mavi gözlerinden olur mu? Pis, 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 pis. Bak bakalım bana. Bak bakalım bana. Maviş. Maviş. Bak. Sen çok güzelsin. Pis, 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 pis. Bak. Çok güzelsin sen. Sen çok güzelsin. Sen çok tatlısın.